Afra Saraçoğlu 2 Aralık 1997'de Balıkesir'in Edremit ilçesinde dünyaya geldi. Ege'nin tuzlu rüzgarı ve zeytinliklerin dinginliği daha çocukken onun hayal gücünü besleyen ilk sahne dekoruydu. Ailesi, eğitimine ve kültürel birikimine büyük önem veren, sakin ama tutarlı bir destek hattı kurdu. Afra'nın sanat merakını geçici heves diye küçümsemek yerine disiplin ve özgüvenle besledi. İlkokul ve ortaokul yıllarında sahneye çıkmak için fırsat kollayan, okul tiyatrolarında replik ezberini kusursuzluğu hedefleyen o çaba, ileride milyonların izlediği karakterlerin tohumuydu. Çocukluğunda resim, dans ve edebiyata aynı merakla yaklaşan Afra, sahneye adım atmadan önce kelimelerle ünsiyet kurdu. Kısa denemeler yazdı, defter kenarlarına duygu kırıntıları not aldı. Bu iç disiplin, ileride canlandıracağı karakterlerin iç sesini duyabilmesinde gizli bir avantaj oluşturdu. Lise yıllarında düzenlenen münazaralarda ifade yeteneğiyle dikkat çekti. Türkçeyi melodik, akıcı ve net bir ritimde kullanmaya özen göstermesi, ekranda duyduğumuz ölçülü diksiyonun erken provasıydı. Ailesi, genç bir kadının büyük şehirde sanat yolculuğuna çıkmasının taşıdığı risklerin farkındaydı. Yine de Afra'nın hevesinin rastlantı değil, sürdürülebilir bir hedef olduğuna inanıyorlardı. Bu yüzden üniversite aşamasında okulla sanatı dengeleyen bir rota çizdi. Eskişehir'de başladığı karşılaştırmalı edebiyat eğitimi, kısa bir süreliğine de olsa, ona dünya edebiyatının farklı akımlarını, karakter inşasının teorik katmanlarını ve kültürler arası anlatı tekniklerini tanıttı. Senaryo okurken karakter motivasyonunu sezebilmesi bu akademik arka planın sessiz armağanıydı. Ancak ekranın çağrısı giderek daha yüksek tonda çalıyordu. Ders notları ile deneme çekimleri, sınav takvimiyle oyunculuk atölyeleri arasında kurduğu köprü nihayetinde onu İstanbul'un rekabetçi ama yaratıcı atmosferine taşıdı. İstanbul, Afra için hem hız hem yön duygusu demekti. İlk yıllarda kamera önünde durmanın mekaniğini çözmek için yoğun bir atölye trafiğine girdi. Hareket duruş kompozisyonu, mikro mimikler, nefes kullanımı, kamera açılarına göre enerji ayarı. Bu teknik parçalar dışarıdan bakıldığında görünmez ama izleyicinin doğallık diye adlandırdığı etkiyi yaratan ince mühendisliktir. Afra aynı dönemde reklam ve katalog çekimlerinde yer alarak kamera ile mesafesini kısalttı, set ritmine alıştı, ışığın yüz hatlarıyla kurduğu ilişkiyi öğrenirken sahnede fazlayı budayıp özü büyütmeyi benimsedi. Genç yaşta yakaladığı ilk profesyonel fırsatlar onu hızlı tanınırlığa taşıdı. Ancak bu hız kendi içinde iki sınav barındırıyordu. Beklentiler ve sürdürülebilirlik. Afra bu ikili sınavı seçici ama cesur bir tutumla karşılamayı tercih etti.
Yeni yüzlerin tüketim hızının yüksek olduğu bir sektörde kısa vadeli parıltıyla uzun vadeli inşa arasındaki farkı erken kavradı. Bu nedenle her projeyi kariyer haritasındaki işlevi üzerinden okumaya, karakter arkını, yönetmenin üslubunu ve hikayenin toplumsal karşılığını tartarak karar vermeye odaklandı. O yıllarda sosyal medyanın yükselişi genç oyuncular için vitrin ile gerçek arasındaki çizgiyi inceltmişti. Afra iletişimini kontrollü bir şeffaflıkla kurdu. Hayranlarına teşekkür eden, emeği görünür kılan ama özel alanı koruyan bir dil. Bu denge ileride büyük projelere adım atarken karşılaşacağı yoğun ilginin yönetiminde belirleyici olacaktı. Aynı anda diksiyon, şan ve dans çalışmalarıyla beden zihin bütünlüğünü güçlendirmesi, karakterin sadece replikten ibaret olmadığını, yürüyüş ritmi ve bakış süresinin bile anlam taşıdığını ona erken öğretti. Afra'nın ilk yıllar hikayesinin gizli kahramanları arasında mentorluk eden eğitmenler ve set emekçileri de vardır. Kostümün önerdiği duruşla rolün psikolojisi arasındaki köprüyü kurmayı, makyaj masasında geçirilen sessiz dakikalarda sahnenin duygusuna hazırlanmayı, hatta klaket sesinin kalp ritmine karıştığı o mikro anda gerginliği nefese teslim etmeyi. Tüm bu detaylar onun bugün sergilediği incelikli oyunculuk matematiğinin arka plan notlarıdır. Elbette her yükseliş reddedilen denemelerle de yazılır. Afra, olumlu sonuçlanmayan seçmeleri kayıp değil, veri olarak görmeyi öğrendi. Neden olmadı? Hangi duyguda ikna gücü eksikti? Kamera karşısında hangi mikromimik fazlaydı? Bu sorulara dürüstçe verdiği cevaplar sonraki rol tercihlerini keskinleştirdi. Böylece kariyerinin ilk evresinde parlak imaj ile mesleki gelişim arasında sağlıklı bir mesafe tutturdu. Afra Saraçoğlu'nun ekrandaki parıltısı bir tesadüf değil, yıllar süren dikkatli seçimlerin, sabrın ve profesyonel çalışmanın sonucudur. Oyunculuk dünyasına ilk adımını 2016 yılında İkinci Şans adlı sinema filmiyle attı. Bu film hem geniş kitlelerle ilk tanışması hem de kamera önündeki doğallığıyla dikkat çektiği dönüm noktası oldu. O zamandan itibaren Afra sadece güzel bir yüz olarak değil, duygusal derinliği olan karakterleri canlandırma becerisiyle tanındı. Kamera karşısında soğukkanlılığını koruyan, duygusunu ölçülü bir zarafetle yansıtan bir oyuncu olarak kısa sürede yönetmenlerin radarına girdi. Onun için oyunculuk bir replik ezberinden çok daha fazlasıydı. Bir karakterin ruhuna girmek, geçmişini hissetmek, ses tonunu, yürüyüşünü, hatta suskunluğunu anlamlandırmak. Bu yaklaşım onu jenerasyonunun en dikkat çekici isimlerinden biri haline getirdi. 2017 yılında rol aldığı Fazilet Hanım ve Kızları, kariyerinin ilk büyük çıkışını sağladı.
Ece karakteriyle Türkiye'nin dört bir yanında tanınan Afra, genç yaşına rağmen ekrandaki güvenilirliğini kanıtladı. İzleyiciler onun karakterine yalnızca empati duymadı, aynı zamanda onda kendi hikayelerinden parçalar buldu. Set ortamında profesyonelliğiyle tanınan Afra, her projesine titiz bir hazırlık süreciyle girdi. Rol aldığı diziler ve filmler onun estetik ve dramatik anlayışını geliştirdi. Yönetmenlerle iletişiminde daima fikir üreten, karakterin derinliğini sorgulayan bir oyuncu profili çizdi. Kardeş Çocukları ve Öğretmen gibi yapımlarda sergilediği performans, farklı türlerdeki rollerin altından kalkabileceğini gösterdi. Ancak kariyerindeki asıl kırılma noktası 2022 yılında başlayan Yalı Çapkını dizisiyle geldi. Yalı Çapkını, Afra Saraçoğlu'nun adını uluslararası arenada da duyurdu. Seyran karakteriyle sadece Türk televizyonlarının değil, dijital platformların da parlayan yıldızı haline geldi. Bu karakter onun hem dramatik yoğunluğunu hem de minimalist oyunculuk çizgisini kusursuz şekilde sergilediği bir vitrindi. Seyran'ın sessiz isyanları, güçlü bakışları ve zarif duruşu, Afra'nın oyunculuk tekniğinin ne kadar incelikli bir noktaya ulaştığını kanıtladı. Sosyal medyada her bölüm sonrası milyonlarca etkileşim alması, onun yalnızca bir oyuncu değil, bir fenomen haline geldiğinin göstergesiydi. Bu başarıyla birlikte Afra sadece ekranlarda değil, moda dünyasında da dikkat çekti. Lüks markalarla yaptığı işbirlikleri, kırmızı halılarda sergilediği özgün tarzı onu Türkiye'nin yeni nesil fashion ikonlarından biri yaptı. Estetik duruşu, sade ama etkileyici tarzı genç kuşak için bir ilham kaynağı haline geldi. Afra'nın kırmızı halıdaki zarafetiyle setlerdeki samimiyeti arasında kurduğu denge, onun halk tarafından gerçek bulunmasının başlıca nedeni oldu. Kariyerinde ilerledikçe Afra daha bilinçli projelere yönelmeye başladı. Artık her teklifi kabul eden bir oyuncu değil, senaryonun içeriğine, yönetmenin vizyonuna ve mesajına önem veren bir sanatçı profiline dönüştü. 2023 ve 2024 yıllarında uluslararası film festivallerine katılarak hem Türkiye'yi temsil etti hem de küresel bir kariyer için sağlam bağlantılar kurdu. Cannes, Venedik ve Saraybosna gibi festivallerde kırmızı halıda yürüyen Afra her defasında sade ama güçlü bir mesaj verdi. Sanat, ışıltının ardında kalmaz, onu anlamlandırır. Afra Saraçoğlu'nun kariyer yolculuğu birçok genç oyuncu için ders niteliğinde. Başarıyı şöhretle karıştırmayan, her adımında içsel gelişimine önem veren, popülerliğin değil üretkenliğin peşinde koşan bir oyuncu modeli çiziyor. O, kamera arkasında da fikir üreten, senaryo tartışmalarına katılan, karakterin duygusal haritasını çizen bir sanatçı. Bugün 2025'e geldiğimizde Afra yalnızca bir dizi oyuncusu değil, bir marka haline gelmiş durumda. Hem televizyon hem dijital platformlarda büyük bütçeli projelerin aranan ismi. Reklam kampanyalarından moda markalarının yüzü olmaya, sosyal sorumluluk projelerinden genç oyunculara mentorluk yapmaya kadar geniş bir yelpazede etkin. Ancak onun için başarı hala bir yolculuk, bir varış noktası değil. Her yeni proje onun için hem profesyonel bir meydan okuma hem de kişisel bir öğrenme alanı.
Afra, kariyerinde geldiği noktayı özetlerken sık sık şu cümleyi kullanıyor: "Benim için en önemli şey sahicilik. Bir karaktere inanmadıysam izleyiciye de inandıramam." Bu cümle onun sanatsal kimliğinin özüdür. 2025 yılında sahip olduğu villalar, arabalar ve ışıltılı hayat aslında bu sahiciliğin yıllar süren emeğinin yan ürünü. Afra Saraçoğlu'nun hikayesi yalnızca parlayan bir yıldızın değil, ışığını iç disiplininden alan bir sanatçının hikayesidir. Afra Saraçoğlu'nun hayatının kamera arkasındaki yüzü ekranlardaki kadar dikkat çekicidir. Her ne kadar milyonlarca insan onun oyunculuğuna, güzelliğine ve zarafetine hayran olsa da Afra, özel yaşamında daima sade, ölçülü ve dengeli bir çizgi izlemiştir. Onun için özel hayat bir vitrin değil, bir sığınaktır. Bu yönüyle Türk televizyon dünyasının hızlı tempolu magazin döngüsünde farklı bir konumda durur. Dikkat çeker ama ifşa etmez, sevilir ama mesafesini korur. Ailesi onun en büyük dayanağıdır. Balıkesir kökenli mütevazı bir ailede büyüyen Afra, başarısını her zaman ailesine adar. Anne babası kızlarının sanat yolculuğuna ilk günden beri koşulsuz destek vermiştir. Röportajlarında sık sık "Benim arkamda duran en güçlü iki insan annemle babamdır" cümlesini kurar. Onların sıcaklığı ve öğrettikleri sadelik bugün Afra'nın hem iş hayatındaki profesyonel tutumuna hem de özel yaşamındaki dengeli tavırlarına yön vermiştir. 2025 itibarıyla Afra Saraçoğlu sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda ailesine karşı sorumluluklarını unutmayan bir evlattır. Yoğun set temposuna rağmen sık sık ailesini ziyaret eder, basından uzak sade buluşmalarda bir araya gelir. Onun için köklerinden kopmamak başarı kadar değerlidir. "İstanbul seni değiştiriyor mu?" sorusuna verdiği yanıt onun karakterini özetler niteliktedir. "Ben değişmiyorum, sadece büyüyorum ama büyürken nereden geldiğimi asla unutmuyorum." Afra'nın aşk hayatı ise hayranlarının her zaman merak ettiği ama kendisinin özenle koruduğu bir alandır. Medyada zaman zaman çıkan söylentilere rağmen o hiçbir zaman özel ilişkilerini kamuoyunun gündemine taşımamayı tercih etmiştir. Bu tutumu onu gizemli ve zarif kılan bir unsurdur. Bununla birlikte geçmişte uzun süreli ve çok konuşulan bir ilişkisi olmuştur. Mert Yazıcıoğlu. İkilinin tanışması set ortamında olmuş, dostluk zamanla derin bir sevgiye dönüşmüştü. Uzun yıllar süren bu birliktelik, genç yaşta tanınan iki oyuncunun aynı meslekte yaşadığı baskı ve yoğunluk nedeniyle doğal bir sınavdan geçti. Afra bu ilişki hakkında hiçbir zaman dramatik açıklamalar yapmadı. Ayrılıktan sonra bile saygı sınırlarını koruyarak olgun bir sessizliği tercih etti. Bu duruşu onun olgunluk düzeyinin ve duygusal zekasının göstergesi olarak kabul edildi. Aşkı bir gösteri değil, bir huzur alanı olarak tanımlayan Afra, ilişkilerinde sadakat, güven ve ortak değerleri ön plana koyar.
Magazin basınının sık sık sorduğu "hayatınızda biri var mı" sorusuna genellikle şu yanıtı verir: "Kalbim meşgul değil ama hayata, aileme ve yaptığım işe aşığım." Bu cümle onun aşk anlayışını özetler. Sevgi onun için bir zorunluluk değil, doğal bir denge halidir. Kendini tamamlayacak biriyle karşılaşmanın aceleye getirilemeyeceğini düşünür. Afra'nın özel hayatındaki bir diğer önemli unsur dostluklarıdır. Sektörde birçok ünlü isimle aynı projede yer almasına rağmen o yalnızca birkaç yakın arkadaşıyla gerçek bir bağ kurar. Bu küçük dost çevresi onun stresli dönemlerinde nefes aldığı alan olur. Birlikte tatillere çıkar, set aralarında sade kutlamalar yapar. Onun sosyal medya paylaşımlarında dikkat çeken detay da budur. Gösterişten uzak, içten bir sıcaklık. Kariyerinin zirvesindeyken bile sade yaşam tarzını koruyan Afra, zaman zaman meditasyon ve yoga ile iç huzurunu güçlendirir. Ayrıca hayvanlara olan sevgisiyle de bilinir. Evinde bir köpeği vardır ve sık sık hayvan barınaklarına destek olur. 2025'te özel hayatının en dikkat çeken yönlerinden biri de budur. Lüksün içinde yaşarken bile doğaya, canlılara ve insanlara karşı duyarlılığını kaybetmemek. Basının onu sık sık kusursuz kadın imajıyla etiketlemesine rağmen Afra bu algıyı sessizce kırar. Çünkü o mükemmel olmaya değil, gerçek olmaya inanır. "Kusursuzluk insanı yoruyor. Ben sadece kendim olmaya çalışıyorum" sözleri onun hayat felsefesini yansıtır. Her ne kadar başarı, şöhret ve güzellik üçgeninde parlayan bir figür gibi görünse de Afra Saraçoğlu'nun dünyasında denge, sadelik ve içsel barış hala birincil önemdedir. 2025 yılına gelindiğinde Afra Saraçoğlu artık yalnızca bir oyuncu değil, bir yaşam tarzı sembolü haline gelmiştir. Onun adı zarafet, başarı, sadelik ve aynı zamanda modern lüksle eş anlamlıdır. Medyada sık sık Afra Saraçoğlu'nun villası, Afra'nın yeni arabası gibi başlıklar yer alır. Ancak bu manşetlerin ardında yüzeydeki ışıltıdan çok daha derin bir hikaye vardır. Disiplin, özveri ve farkındalıkla inşa edilmiş bir hayat. Afra'nın İstanbul'un en seçkin bölgelerinden birinde yer alan villası, onun yıllar süren emeğinin bir ödülüdür. Modern mimarisiyle öne çıkan bu ev, tipik bir lüks malikaneden çok, huzurun ve doğallığın birleştiği bir alan olarak tasarlanmıştır. Geniş cam panellerden süzülen sabah ışığı, minimalist iç tasarım, doğal taş zeminler ve beyaz tonların hakim olduğu dekorasyon Afra'nın ruh halini yansıtır. Sade ama güçlü, sessiz ama derin. Evinde sanat eserleri ve kitaplarla dolu bir kütüphane bulunur. Duvarlarda ise farklı dönemlerde rol aldığı karakterlerden ilhamla çizilmiş tablolar asılıdır.
Bu detay onun kendi geçmişine duyduğu saygıyı simgeler. Villanın bahçesi onun şehir karmaşasından uzaklaşıp nefes aldığı yerdir. Afra burada meditasyon yapar, köpeğiyle vakit geçirir, dostlarını davet eder. Ancak dikkat çekici olan nokta şudur: bu alan gösteriş için değil, dinginlik için inşa edilmiştir. Basın tarafından lüks malikane olarak adlandırılsa da Afra'nın gözünde bu ev sadece emekle kazanılmış bir huzur alanıdır. Arabalar konusuna gelince, evet, 2025 itibarıyla Afra Saraçoğlu'nun garajında birkaç yüksek segment araç bulunmaktadır. Ancak bu araçlar onun için statü göstergesi değil, birer fonksiyonel araçtır. Röportajlarında sık sık arabaların birer konfor aracı, kimlik değil der. Klasik tasarımları sevdiğini, gösterişli renklerden kaçındığını dile getirir. Özellikle çevre dostu hibrit araçlara olan ilgisi onun bilinçli tüketim anlayışını yansıtır. Bir röportajında şu sözleriyle dikkat çekmiştir. Lüks doğaya zarar vermeden de mümkündür. Bence gerçek zenginlik, vicdan rahatlığıyla yaşamak. Bu cümle onun lüks anlayışının felsefi temelini oluşturur. Afra için villalar ve arabalar sadece maddi birer sembol değil, yıllar süren emeğin, istikrarın ve öz disiplinin görünür yüzüdür. Onun hikayesinde gösteriş değil, denge ön plandadır. Magazin dünyası onun hayatındaki bu lüks detayları abartılı şekilde sunarken Afra her zaman bir adım geride durmayı tercih eder. Ne servetini sergiler ne de özel yaşamını dramatize eder. O, sessiz bir zarafetin temsilcisidir. Sosyal medyada bile çoğu zaman doğallığıyla öne çıkar. Makyajsız bir fotoğraf, kitap okurken çekilmiş bir kare ya da gün batımına karşı sade bir yürüyüş. İşte bu yüzden onun gösterişli hayatı aslında bir ironi barındırır. Çünkü o ışıltının içinde en sade duruşu sergileyen kişidir. 2025 yılı boyunca Afra hem kariyer hem kişisel yaşam açısından zirvede olsa da hala çocukluk değerlerinden beslenen biridir. Villasında en çok vakit geçirdiği yer büyük mutfağı değil, küçük bahçesindeki taş masa ve kahve köşesidir. Orada dostlarıyla uzun sohbetler eder, kariyerin gürültüsünden uzak sessizliği dinler. Bu denge onun içsel zenginliğini açıklayan en sade metafordur. Birçok hayranı için Afra Saraçoğlu'nun villaları ve arabaları rüya hayatın sembolüdür. Fakat Afra'nın kendi bakış açısında bu semboller hayatın anlamını değil, sürecini temsil eder. Çocukluğunda küçük bir kasabada kurduğu hayaller yıllar sonra somut bir forma bürünmüştür. Ancak o, bu başarıyı yalnızca maddi kazanım olarak değil, duygusal olgunluğun bir yansıması olarak görür. Her şey geçici der sık sık. Önemli olan geride nasıl bir iz bıraktığın. 2025'in parlayan yıldızı olan Afra Saraçoğlu, lüksün içindeki sade duruşuyla bir kuşağa yeni bir mesaj vermektedir. Başarı, şöhret ve zenginlik tek başına mutluluk getirmez. Önemli olan kim olduğunu unutmamaktır. Onun hikayesi, parıltının ardındaki insanı görebilenler için ilham kaynağıdır.